Arkadaşlar bakın. Bir şey deniyordum. Ev yapacaktım arkadaşlar. Sessiz olun, benim gibi mallık yapmayın abi. Ama bak. Gidiyorsun. Kapı üstüne kapanıyor. Gidiyorsun. Kapı üstüne kapanıyor. Gidiyor. Açılıyor. Kapının üstüne gidiyorsun. Kapı senin yüzüne kapanıyor. Böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar ben nasıl gireceğim biliyorum. Evet arkadaşlar, eve böyle giriş yapacağınız. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu yaptığınız zaman ev diye bir şey kalmıyor. Heh, tamam. Artık şöyle bir ev yaparsınız. Heh, daha iyi. Heh, kapandı kapı zaten arkanızdan sizin. Kapanacaktır. Oh, artık fakirsin. Adım bu yani. Fakir. Ben gıcık oldum bu kapıya. O yüzden başıma geldiği için biraz daha tableti çöktürmek istiyorum. Ama tablette hiçbir kasma olmuyor. Kas lan kas oğlum. Dur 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 dur. Evimden eser kalmayacak. Evimden diğer ki... Hayır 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 hayır. Evet, diğer evinizden de eser kalmadı. Şimdi ne yapacağım? Hı. Tamam. Çözüm bulundu. Oyun oynayacağım. Hangisi yanarsa artık şansına. Şansına. Lan hangisi patlayacak? Oyun oynarken. Aman ne diyorum ben. Şimdi size bir sihir yapacağım. Dur lan şunu bir patlatalım. Lan oha lan ne oluyor? Ah be, devamı gelmedi. Tamam. Bu çok iyi ya. Bak havaya havaya gidiyor. Biri patlıyor. Havaya uçuyor.
O sırada kuş. Kuşun kafasına bomba geldi. Evet arkadaşlar, şimdi size bir sihir yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan atlayabilir miyim sence? Hop. Oha. Bekle bekle. O lan. Lan. Tabii ki de bunu nasıl yaptım? Bak arkadaşlar, şimdi arkadaşınıza şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ya kanka bak bak ben işte bak ben böyle lavın üstünde yürüyebiliyorum. Sen de yürümeyi dene derken blokları kır. Tamam kanka deniyorum. Öldü. Ben hala ne boş yapıyorum ya. Ulan tavuk, sinirlendim, seni yakacağım. Ne güzel bir sebebim var. Sinirlendiğim için tavuğa bariyerle vurmayın. Yoksa ölür yani. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.